Evet, merhaba arkadaşlar. Yeşildev'in maceralarına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bu bölümde bir vlog yapmayı tercih ettim. Biliyorum hepiniz Skyrim, Borderlands vesaire bekliyorsunuz ama kendi rahatsızlığımdan da dolayı daha önceden zaten söylemiştim sizlere. Birazcık geciktireceğimi söylemiştim. O fırsattan istifade de 9 Ekim'de Xbox 360'ın, zira 360 demeyelim, Xbox'ın Türkiye lansmanı yapıldı. Bu lansman hakkında birazcık bilgilendirmek istiyorum sizlere. İstanbul'da yapıldı lansman. Öncelikle lansmanda birçok ünlü isim vardı, birçok insan vardı ve hak ettiği şekilde yatırım yapıldı bu lansmana. Ve gerçekten güzel bir çalışma oldu. Güzel bir organizasyon oldu. Yine bu lansmanda Microsoft Türkiye Genel Müdürü Tamer Özmen de vardı ve bizim aklımızda olan birçok soruya cevap verdi. Bunu kaçıranlar için o sorulardan bazılarını ben sizlere buradan ileteceğim. Öncelikle bunlardan bir tanesi şu soruydu. Bildiğiniz gibi Xbox 360 ve PlayStation 3 günümüz nesli konsolları yaklaşık 6-7 yıl önce çıktı piyasaya. Ülkemizde satışı olsa da, resmi olmayan yollardan satışı olsa da Xbox'ın neden Türkiye'ye bu zamanda geldi? Neden daha önce gelmedi? Neden PlayStation 3 ile aynı anda gelmedi Xbox sorusunun cevabını ise şu şekilde verdiler. Aslında bunun cevabını birçoğumuz da kendimiz biliyorduk. Öncelikle Türkiye'deki korsan pazarının çok büyük olması, ayrıyeten Türkiye'deki ev konsolu penetrasyonunun %4 gibi düşük bir oranda olmasıydı. Ve Microsoft da bildiğiniz gibi ülke pazarlarına giriş yaparken çok ince detaylarına kadar inceleyen, sektörü her yönüyle inceleyen bir firma. Zaten çok ülkenin birçok yerinde, dünyanın birçok ülkesinde resmi olarak Xbox satılmıyor. 17-18 ülke var bildiğim kadarıyla. Şöyle ki Windows 8 ile Xbox'un aynı anda gelmesi çok büyük bir olanak, çok büyük bir fırsat olarak söylediler. Çünkü Windows 8 ile Xbox 360 ve yeni nesil Xbox büyük ihtimalle uyumlu olacak. Bunu bu şekilde ikisini bir arada Windows 8 artı Xbox 360 olarak Türkiye pazarlarına giriş yapması açısından, ayrıyetten Türkiye'deki oyun sektörünün ne kadar gelişebileceğini ve ülke ekonomisine ne kadar katkı sağlayabileceğini öngören Tamer Özmen bu konuyu Microsoft'a, global olarak Microsoft'a bir proje olarak tasarlamış, sunmuş ve bu yüzden de bu çalışmaların bütününden sonuçlanmasıyla Xbox 360 günümüzde ancak girebildi Türkiye'ye. Belki de Xbox 360'ın Türkiye'de en çok satılan konsol olacağını öngörmelerinin sebebi 4 tane ana faktör. Bunlardan birincisi Xbox Live. Birçoğunu zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler için de kısaca özetlemem gerekirse arkadaşlarınızla real time oyun oynarken sohbet edebileceğiniz, oyun oynamazken de sohbet edebileceğiniz, videolu görüşme yapabileceğiniz, yüzlerce oyun, film, müzik, her şeyi bir anda evinizde televizyonunuza alabileceğiniz devasa bir platform. Bunun dışında Kinect'te inanılmaz bir teknoloji ve bu teknoloji sayesinde 3 yaşındaki çocuktan 70 yaşındaki insana kadar Kinect de bu arada ikiye ayrılıyor. Hem eğitici hem eğlendirici olarak muhteşem bir teknoloji. Bunun dışında E3 Haziran 2013'te, 2012'de E3'te gördüğümüz üzere Smart Glass teknolojisini tanıttı Microsoft. Yine ülkemizde de en çok kullanılan elektronik aletlerden bir tanesi tablet ve telefonlardan konsolunuzu kontrol edebilme özelliği ki bu da önemli bir faktör ve son faktör ise yine her şey Türkçe. Hala hazırda zaten Xbox 360 Türkçe olmuş durumda ve Marketplace'in üzerinden Türkçe, Türk lirası ile alışveriş yapabilme imkanı, Türk kredi kartlarının desteklenmesi vesaire vesaire. Bir sonraki soru ise şeyde, bildiğiniz gibi birçok konsol kullanıcısı oyunlarını multiplayer oynamayı tercih ediyor ve multiplayer serverlarda multiplayer oyunlar oynarken ilk başta baktığımız şey serverlara girerken ping, düşük pingli serverları ararız. Bu durumda da yöneltilen sorulardan bir tanesi ise Microsoft Türkiye'ye server taşıyacak mı ya da burada bir server oluşturacak mı? Türk oyuncuların ping sorununu çözmek için. Bunun da aslında cevabı çok basit ve gereksiz bir soruydu bence. Çünkü zaten birçok oyuncu Xbox'ta ping sorunu yaşamıyor. Bunun ana sebebi ise zaten konsolun içine entegre edilmiş bir sistem var. Ve o sistem sizin internet hızınızı ölçerek ortalama şekilde sizi serverlara ve oyunlara atıyor. Şu an için Türkiye'de bir server kurulma gibi planı yok Microsoft'un ama bu da yapmayacakları anlamına gelmiyor tabii hiçbir zaman.
Realistik açıdan bakacak olursak en önemli hususlardan bir tanesi de oyuncuların oyun alamama durumları. Çünkü fiyatların çok yüksek olması, fahiş fiyatlarda oyunları da özellikle genç kesim, öğrenci kesiminin karşılayamaması, ülkemizde kişi başına düşen gelire baktığımız zamansa bunun çok zor olduğunu birçok insan biliyor. Bu durumda da şöyle bir soru geldi. Microsoft bu durumda ne yapacak dendi. Çok güzel bir cevapla karşılaştık. Microsoft fiyatlar konusunda fiyatların birazcık daha düşeceğini müjdesini bize verdi. Bunun dışında lansmanda bir bundle tanıtımı yapıldı arkadaşlar. Bu bundle'da, bu pakette Xbox 360 Slim en son çıkan konsol, Halo 4, bununla beraber 3 tane daha oyun artı Kinect, hepsi bir arada bir bundle'ı şu an Teknosa'dan ön sipariş veriyorsunuz. Ve 19 Kasım'da, tam tarihi 19 Kasım, Türkiye'de satışa açılmasının Xbox'un tam tarihi 19 Kasım, 19 Kasım'da elinize geliyor ve fiyatı çok uygun. Sayfamıza da binlerce mesaj geliyor, binlerce link geliyor. İşte bu konsolumu alalım, bu konsolumu 4 GB mı, efendime söyleyeyim 200 GB mı, 250 GB mı, 320 GB mı, bunun özelliği nedir, bunun özelliği nedir gibi. Evet, şimdi ben bunları hepinize söylüyorum. Hepiniz gidin. Şu an alacak olanlar hiç düşünmeden Teknosa'daki bundle'dan alın. Bunun dışında en büyük özellik teknik servis. Microsoft kalitesini olduğu gibi burada da konuşturuyor. Şöyle ki Xbox'unuz bir arıza yaptı diyelim. Çünkü arıza soruları da çok fazla geliyor. İşte böyle bozulur mu, şöyle olur mu, 3 kırmızı yanar mı gibi. Böyle bir durumla karşılaştığınız zaman Türkiye destek bölümünden teknik servise ulaşıyorsunuz. Microsoft sizin evinize, kapınıza kadar teknik elemanı yolluyor. Konsolunuzu teslim alıyorlar. Bilmem kaç gün içerisinde de geri getiriyorlar. Konsolunuzu çalışır bir vaziyette. Yani teknik açıdan da bir sürü imkan sunacak bize Microsoft. Bu yüzden de onlara teşekkür ediyoruz. Ve belki en önemli şey, Türkçe oyunlar görülecek mi? Yani PlayStation'da olduğu gibi Naughty Dog mesela Uncharted serisini, PES gibi, işte Killzone, Crysis gibi oyunları Xbox 360'da da görebilecek miyiz Türkçe olarak gibi bir soru yöneltildi. Zira biraz yanlış konuştum galiba. Crysis falan Xbox'ta da Türkçe de hani exclusive oyunlar açısından sorduğum zaman evet dendi. Bundan önce bunun yapılma şansı yoktu. Ancak şimdi bu şans elimizde ve birçok kaliteli oyunu Türkçe olarak oynayabileceğimizin müjdesini verdiler. Ve Microsoft'un bu yenilikler, bunlar çok güzel haberler. Bizim ise bu arada arkada da görüyorsunuz zaten lansmanı. Bunun Bu güzel haberlerin karşılığında şu şekilde verebiliyoruz arkadaşlar. Tamer Özmen'in dediğine göre Türkiye'deki oyun konsol, ev konsol kullanım nüfusumuza oranla %4 ve onların hedefi 2 yıl içerisinde bu oranı %25'e çıkartmak ve bu pazarda Türkiye'de lider olmak. Bunun için sanıyorum yapmamız gereken şey hepimiz biliyoruz. Yani sonuç olarak benim de sizlere önerdiğim konsol Xbox 360. Bu konuda elinizi çabuk tutun. Öyle diyeyim. Evet. Lansmandan bu kadar. Şimdi gelelim günümüzün en çok konuşulan konusuna. O da Grand Theft Auto 5. Bildiğiniz gibi Rockstar Games uzun zamandan beri Grand Theft Auto 5 üzerinde çalışıyor ve bunu hepimiz biliyoruz. Uzun zaman önce, uzun zaman olarak tabir ediyorum. Uzun zaman önce ilk trailer gelmişti. Trailer'da birçok şey görmüştük. En son ise Game Informer dergisinin röportajı oldu. Tam 18 sayfa Rockstar Games'e GTA 5 için bölüm ayırdı Game Informer. Bana da bir sürü soru geldi. Biz Game Informer'ı nasıl satın alabiliriz vesaire diye. Game Informer'ı maalesef fiilen Türkiye'den satın alamıyorsunuz. Sadece sanıyorum sadece Amerika ve İngiltere için satışa sunuluyor dergi fiilen. Ancak dijital versiyonu satın alabiliyorsunuz. İster telefon, ister iPhone, ister bilgisayarınıza. Bunun için Game Informer'ın kendi sitesine girip bakabilirsiniz. Evet. Notlarıma bakacak olursam GTA 5 hakkında söyleyebileceğimiz 18 sayfayı özetlemem gerekirse oyunda en çok merak edilen şey karakter meselesiydi. Evet, oyunda 3 tane karakter kontrol ediyoruz ve real time olarak aynı anda kontrol edebiliyoruz. Karakterlerimizin isimleri Trevor, Franklin ve Michael. Bunları tanıtacak olursam Michael ilk trailer'daki konuşan, anlatan, durumu özetleyen ses. Kendisini de zaten görüyoruz böyle bir balkondan bakarken. Oyun Los Santos'ta geçiyor. GTA San Andreas'taki oradan hatırladığımız alanda geçiyor. Michael 40 yaşlarında eski bir banka soyguncusu. Şimdi ise FIB'de çalışıyor. FIB'de bildiğiniz gibi Grand Theft Auto'nun FBI benzetmesi, uyarlaması. Rockford Hills'te yaşıyor Michael. GTA 5 için Beverly Hills diyebiliriz buraya. Eşi Amanda, kızı Tracy ve 20 yaşındaki tembel oğlu Jimmy ile beraber yaşıyor. Bir diğer karakterimiz ise Trevor. Trevor böyle manyak psikopat bir tip. Michael ile aynı yaşlarda, eski bir ordu pilotu ve gazi. Michael ile birkaç banka olayı yaşantısı var geçmişte. Trevor sayesinde ayrıca oyunu bitirmeden oyunda uçak kullanabiliyoruz. Bu da büyük bir artı olmuş.
En iyi arkadaşı ise komplo teorisyeni olan Ron'muş. Bu bilgileri söyleyebiliyorum. Ve diğer karakterimiz ise Franklin, siyahi bir karakter ki Los Santos'ta CJ'den sonra siyahi bir karakterle oynamak hoş olabilir. Kendisi Güney Los Santos'ta yaşıyor. Ermeni bir araba satıcısının haciz işini yapıyor. Haciz elemanı olarak çalışıyor. 25'li yaşlarda kendisi ve Lamar gibi tehlikeli, çılgın arkadaşlarla takılmayı seviyor. Michael ve Trevor'la bağlantısı nereden geliyor derseniz bir dolandırıcılık işinde Michael'a bulaşıyor ve ilk trailer'da kırmızı araçta gördüğümüz kişi Franklin. Evet, hızlıca geri dönecek olursam merak edilen sorulardan yola çıkarak oyunda öncelikle GTA, eski GTA'lardaki gibi GTA 4 haricindeki ev satın alma olmayacak. Ancak para daha çok kullanılacak, yapacak bir sürü şey var çünkü. Yapımcıların söylediğine bakılırsa telefon oyunda yine bulunuyor ancak zırt pırt araba sürerken, sokakta koştururken telefonunuz çalıp sizi arayan arkadaşlarınız olmayacak. Bunun yerine telefon daha çok internete girmek için, araştırma yapmak için vesaire kullanılacakmış. Oyunun geçtiği alandan bahsettik. Los Santos dedik. Yapımcılar şöyle diyorlar. İnanılmaz, yani fatal error veriyor beyin. Red Dead Redemption, Grand Theft Auto San Andreas ve GTA 4'ün bütünündeki alanı, haritayı düşünüyoruz. Ve bunun hepsinden daha büyük bir harita bizleri bekliyormuş oyunda. Wine Country'nin etrafı vahşi doğa ile çevrili Mount Chiliad, Salton City bölgesi, kanyonlar, ordu kampı ve mercan yatakları ile devasa bir harita bekliyor bizlere. Yayalarla etkileşim çok daha gelişmiş olacakmış. Yolda giderken kenara park edilmiş, içinde ceset olan araçlar olabilir. Ya da kenarda arabasını tamir eden bir insan olabilir. Ya da bir yaşlı babaannenin cüzdanını çalmış bir hırsızı yakalıyor olabilirsiniz ve bunların hepsine yanaştığınız zaman insanlarla etkileşime geçeceksiniz deniliyor. Yine aynı zamanda yani en son Assassin's Creed 3'te söylemiştim. Assassin's Creed 3 incelemesinde söylemiştim. Ne kadar canlı bir şehrin ve insanların ne kadar hareketli, hepsinin bir işinin gücünün olduğundan bahsetmiştim. GTA 5'te de aynısı olacakmış.
You see it in the movies. I wanted to retire from what I was doing, And that
İnsanlarla etkileşim olacakmış ve mesela bir anda bir banka minibüsünü görüyorsunuz. İşte durdurup önünü kesiyorsunuz, soyuyorsunuz.
I could work. Be a good guy a family man.
İşte hani o derece etkileşimli olacakmış.
So, I bought a big house, came Put my feet up.
Ses aktörlerinden bahsedilmiş, yer verilmiş dergide.
Thought I'd be a dad like all the other dads.
GTA 4'te de profesyonel ses aktörleri kullanılmamıştı, ünlüler kullanılmamıştı.
My kids, they be like the kids on TV. We play ball, sit in the sun.
Bunun yerine yine Rockstar kaliteye önem verecek ve bir ünlü ses aktörünü oynatmaktansa o tam olarak o atmosferi yansıtabilecek daha amatör ancak o sese, yeteneğe sahip insanlara rol vermiş. En önemli şeylerden bir tanesi ise GTA 4'te Rage motoru kullanıldı bildiğiniz gibi. O motor trailer'dan ve fotoğraflardan göreceğiniz üzere çok muhteşem şekilde geliştirilmiş bir motor olmuş ve GTA 4'te sadece render distance olarak adlandırayım size, yani görüntü mesafesi 1,5 kilometreye kadar gösterebiliyordu. Ancak GTA 5'te Rage motoru sayesinde bu bahsettiğim devasa haritanın bir ucundan öbür başına kadar bir anda görebiliyorsunuz. Tabi bu sistemleri ne kadar zorlayacağının da bir belirtisi. Kaldı ki oyun PC için şu an açıklanmış değil. Sadece PS3 ve Xbox 360 için açıklanmış durumda. Ki bu Rockstar'ın klasik bir hamlesi. Ben oyunun PC'ye çıkmayacağını zannetmiyorum. Rockstar PC optimizasyonu üzerinde etkili bir firma değil açıkçası. Yani 3 ay ya da 6 ay sonra PC'de de oyunu görebiliriz diye düşünüyorum. Bu benim tabii ki şahsi fikrim. Bunu resmi açıklamalardan ayrı bir bulutun içine koyalım. Şöyle söyleyeyim, ilginç olan bir şey, notlarıma baktığım zaman resimlerde görüldüğü üzere silah modifikasyonları ve hayvanlar vardı. Game Informer'ın dergisindeki 18 sayfayı okuduğunuz halde kitap hayvanlar ve silah modifikasyonları hakkında hiçbir şey yok. Evet, bunu da böyle tamamlamış olayım. Onun dışında söyleyeceklerimi tekrar notlarımı kontrol edeyim diyeceğim bir şey var mı? Evet, Los Santos tamamen Los Angeles'tan esinlenerek oluşturulan bir şehir. Zaten Grand Theft Auto olması için mutlaka kriminal bir dünya olması gerekiyor. Ve bu çizgi üzerinde bakacak olursak bu şehir porno endüstrisi, marihuana, göçmenler arası mücadele ve diğer gruplara karşı duran diğer gruplardan ibaret. Zenginler, fakirler, iflas halindeki şirketler ve hükümet gibi onlarca başlığın bir arada buluştuğu bir şehir Los Santos. Ve yine söyleyeceklerimin arasında şu da var. San Andreas'taki gibi çeteler olacak. Evet. Bakacak olursam evet, araçlardan bahsetmek istiyorum. Yapımcıların söylediğine göre GTA 5'te GTA 4'ün aksine jet skiler, bisikletler, dağ bisikletleri, ATV'ler, büyük uçaklar vesaire olacak. Ve bunlarla sınırlı kalmayacağını söylediler. Belki de bizi bekleyen daha farklı şeyler de vardır. Orayı bilemiyoruz.
Oyundaki bildiğiniz gibi Grand Theft Auto adı üstünde araçlarla ilgili bir oyun ve araç tutuşunu, sürüşünü komple revize etmiş oyun. GTA 4'ün aksine araçlar yere daha iyi tutunan ve kalıp olarak daha küçük ve oynarken, araç sürerken bir yarış oyunu hissiyatına kapılıyormuşsunuz. Bu da gerçekten hoş bir geliştirme ki bunun böyle olacağını gösteren bir iki tane YouTube'da resmi olmayan video gördüm açıkçası, öyle söyleyeyim. Bunlar Rockstar tarafından kaldırılmış ya da YouTube tarafından engellenmiş değil. Ancak o kadar gerçekçi ki gerçekten GTA 5 olduğuna düşünebildim. Yani o videoları da gösteriyorum. Evet. Aktivitelere gelince, oyundaki aktivitelere gelince o kadar çok mini game koymuşlar ki oyun içine. Sadece hani shooting değil. Bunun yanı sıra işte golf, tenis, efendime söyleyeyim TV şovları, girebileceğiniz bir sürü dükkan vesaire oyuna eklenmiş. Ve oyunu oynarken yapabileceğiniz o kadar çok şey konulmuş ki hani kendinizi bir anda sadece açık bir dünya oyununda geziyor gibi hissetmeyesiniz diye. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de San Andreas'taki gibi skill özellikleri var mı? Yani RPG öğelere sahip mi diye bir soru var. Bu sorunun amacı da hani GTA San Andreas'ta hatırlayacağınız üzerine CJ ile ağırlık çalışabiliyorduk. Kaslı bir vücut yapabiliyorduk, zayıf bir vücut yapabiliyorduk ya da şişman olup zayıf olabiliyorduk. Bunun gibi özellikler yok maalesef. Ancak yine karakterinizin üstünü başını, kıyafetlerini değiştirebiliyorsunuz. Daha başka söyleyeceğim şeylerin arasında belki de en önemli şeyi söylemedim. Hemen onu söylüyorum. Oyunda 3 karakterle oynayacağız dedik. Ancak bu bir sürü soru işareti oluşturdu kafalarda. Nasıl yani işte New Game dediğimiz zaman Trevor, Franklin ve Michael olarak 3 tane farklı kişi mi çıkacak? Üçünün farklı campaignleri mi olacak? Yoksa co-op bir oyun mu olacak? Ya da her göreve girmeden önce karakter mi seçeceğiz? Gibi bir sürü değişik değişik sorular geldi. Türkiye sitelerinde birazcık araştırma yaptığımda bunların hiçbirine cevap bulamadım. Game Informer'ın kendi dergisini okuduktan sonra orada buna yer verilmiş ve şöyle söyleniyor. Oyun içerisinde simultane olarak karakterler arası değişiklik yapabileceksiniz. Yani atıyorum bir helikopter kovalaması içerisindesiniz. Sizi helikopterler kovalıyor. Helikopterin içinde Trevor, Franklin ve Michael üçü de bulunuyor. Trevor helikopteri kullanıyor. Franklin ateş açıyor. Michael ise sniper'la, keskin nişancı tüfeğiyle diğer helikopterlerin pilotlarını vurmaya çalışıyor diyelim. Ve siz üçü arasında tek tuş ile aynı anda karakter değişimi yapabiliyorsunuz. Ve mesela Trevor'ı seçip helikopteri kullanabileceğiniz gibi Michael'ı seçip keskin nişancı tüfeğini kullanabiliyorsunuz. Tabi bu sırada öbür karakter işini yapmaya devam ediyor. Yani Trevor ile helikopter kullanırken bir anda Michael'a geçtiğinizde helikopter aşağı düşmüyor. Trevor onu kendisi sürmeye devam ediyor. Yani yapay zekada da geliştirmeler olduğunu buradan söyleyebiliriz. Bunun birçok örneğini de vermişler. Mesela bir banka soygun durumu var. Trevor kapıda bekliyor. Michael kasayı açmaya çalışıyor. Franklin de her neredeyse bilmiyorum. Franklin de başka bir yerde olsun, evinde olsun mesela. Michael'la kasayı açmaya çalışırken bir anda Trevor'a geçiş yapabilip kapıdan gelen polislere engel olabilirsiniz. Ya da bir anda Franklin'e gidip evde keyfinize bakabilirsiniz. Bu durumda herkes kendi işini yapmaya devam ediyor. Ve karakter değiştirirken şöyle bir şey söylemişler. Mesela bir görevde değilsiniz, open world'desiniz ve karakter değiştireceksiniz. Her karakteriniz de haritanın farklı bölgelerinde. O yüzden Fast Travel'a yer verilmemiştir muhtemelen. Çünkü karakterlerinizi her yerde bırakabiliyorsunuz. Bence güzel bir geliştirme. Rockstar böyle riskli hareketleri yapmayı seven bir firma. Ve bunlarda genellikle başarılı olan bir firma. Ben yine başarılı olacaklarını tahmin ediyorum. Şöyle bir olay yazılmış. Mesela Michael'ı kontrol ediyorsunuz. Bir anda karakter değiştirmek istiyorsunuz. Kamera zoom out oluyor. Ta yukarıya Los Santos'un tepesine kadar çıkıyor. Oradan sonra diğer karakteri seçiyorsunuz ve oraya zoom in oluyor. Bu şekilde bir sistem koymuşlar. GTA 5'teki en büyük olaylardan, en büyük görevler soygun üzerine olacakmış. Ve GTA 4'teki No Leaf Clover adlı göreve benzerlik taşıyacağını söylemişler. Ben görevi şu an tam olarak hatırlamıyorum. Ancak bilenleriniz vardır. Evet, yine açık hava aktivitelerinden not almışım. Jet ski kullanma, base jumping denilen bir olay var. Fotoğraflarda da var zaten, paraşütle yüksekten atlayan, işte kulelerden, köprülerden, barajlardan atlayabiliyorsunuz paraşütle. Yoga, triatlon, jet ski gibi şeyler var, aktiviteler var. Oyunda romantizme yer verilmemiş. San Andreas'taki gibi sevgiliniz vesaire olmuyor. Oyunda tanıdık yüzler olacağının mesajını vermişler. Ancak GTA 4'ten ve GTA 4 episodlarından, işte Liberty City ve Gay Tony, Ballad of the Gay Tony oyunlarından tanıdık yüzleri göreceğini söylenmiş. Ancak yani gidip de bir Niko beklemeyin demişler. Yine aynı şekilde GTA San Andreas ve Vice City'den, yani önceki nesilden insanlar beklemeyin demişler. Hoş bir değişim, hoş bir özellik bence.
Ve multiplayer, oyunda multiplayer olacak arkadaşlar ve Max Payne tarzı olacağını düşünüyorum. Yani şey olarak mekanik açıdan onu söylüyorum. Yine GTA 4'ün multiplayer özellikleri çok iyiydi. Çok farklı şeyler yapabiliyordunuz. Yine aynıları olacaktır ve geliştirdiklerini söylüyorlar. Çok fazla bir bilgi vermediler. Hatta hiç bilgi vermediler. Ancak kafalarında planladıklarından çok çok daha iyi bir şeyin ortaya çıktığını söylediler. Benim şahsi fikrimi tekrar burada söylemem gerekirse 3 karakterin single player bir oyunda yer alması oyuna co-op olarak birkaç kişinin eklenebileceği kanısına varıyorum. Bu co-op olarak eklenebilir. Yani single player görevleri co-op olarak yapmak çok hoş olacaktır bence. Rockstar bunu yapmış mıdır yapmamış mıdır bilemiyorum. Benim şahsi fikrim çok güzel olacağından yana. Evet. Şimdilik GTA 5'ten söyleyeceklerim bu kadar. Ayın 14'ünde, evet, ayın 14'ünde yeni bir trailer daha gelecek ki inşallah gameplay trailer'dır ama maalesef hiçbir zaman gameplay trailer gelmiyor Rockstar Games'ten. Bizleri her zaman çıldırtmasını bilen bir firma. <laughs> Ancak ben çok deli dolu ve güçlü bir oyun bekliyorum. Ve yine milyonların satacağını ve yine 2 gün önceden insanların sıra bekleyeceğini tahmin ediyorum. Bunu da tahmin etmesi çok zor olmasa gerek. Merak ettiğim bir soru var. Acaba siz de merak ediyor musunuz bilmiyorum. Henüz bir cevap alamadım ve henüz bir cevabı yok. L.A. Noire oyununda bir motion capture teknolojisi vardı ve insanların suratları vesaire çok gerçekte real time olarak hareket ediyordu. Aynı sistemin GTA 5'te de olması gerçekten çok güzel olabilir diye düşünüyorum. Evet, şimdilik bu kadar. 2013 yılının ilkbahar aylarında oyunun çıkacağı söylendi. Benim şahsi fikrim bir yıldan beri söylüyorum. Mayıs 2013 ve Mayıs ayında geleceğini düşünüyorum yine GTA 5'in de. Geçmişteki oyunlara bakarsak L.A. Noire, Red Dead Redemption gibi oyunlar hep Mayıs ayında çıkmıştır Rockstar Games'in ve yine Mayıs ayında çıkacağını tahmin ediyorum. Evet, dediğim gibi PlayStation 3 ve Xbox 360 platformları için çıkacak. Ve bizim de şu an beklemekten başka bir çaremiz yok. Evet, bir sonraki trailer'da sayfamızda paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Yeşil Devin maceralarından ayrılmayın arkadaşlar.
He is not staying the night. He's a bum.
You know, I've been in this game for a lot of years, and I got out alive. If you want my advice, give this shit up.
Skeletons in your closet, itching to come outside.
The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise, or they ain't going.
And the way your face
I'll swing by and sign the contracts, all right? Just ignore the bodies.
Can you tell me where Berto Beach House is?
It's that house right there with the yellow stairs.
I don't care how many cars you own, you ain't changing.
I'm getting my money in the hood. I'm cool.
Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs?
Your son, James. He's a good kid.
Oh my God!
Hey, let's bounce.
Bounce. We're bouncing now.
It's getting ready to blow. It's getting ready to show. Somebody shut up at the mountain. We're getting ready to know. It's getting ready to cry. It's getting ready to shock. Somebody turn up the heat again. It's getting ready to pop.
That's Trevor, my best friend. That's Franklin, the son I always wanted.
Yeah, whatever.
Jesus, your therapist has a lot to answer for.
It's getting ready to blow. It's getting ready to show. Somebody shut up at the mountain. We're getting ready to know. It's getting ready to dry.